Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle birlikte Fre Fire oynayacağız. Ee, kardeşime istek atabilir miyim? Hayır ya. Evet, atabilirim. Ee, kardeşim oyunda değil galiba. Evet arkadaşlar, kardeşim hala oyunda değil. Ee, şimdi oyuna gelecek. Bu arada birincisi benim kardeşim değil. Yani üstteki. Birinci olan benim kardeşim değil. Evet. Şöyle. Tamam. Evet. Oyuna geldi. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi yanıma. Ha bu arada. Evet. Arkadaşlar diyeceksiniz ki neye bekliyorum?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba abi. Evet. Girelim mi?
Evet bir.
Açık mı sende herkes tek?
Evet.
Tamam.
Açık.
Herkes tek oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Ee, bu arada arkadaşlar kardeşim beni, bana sessizce söyledi. Abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Evet. Şöyle. Tamam.
Emekleyince yardım edecek misin?
Hiç. Dilirdi mi bu oyunda emeklemek yok. Ya zamanım yetmedi ya. Of.
Benim zamanım yetti. Oo.
Şu an altıncı yerim.
Oo. Birinci. Kaç insan öldürdü?
Şu an altıncı yerim. Öldüm.
Ben de. Öldüremiyorum mu?
Şu an kaçıncı yerim bakacağım bir.
Hmm. Ben güzel güzel vuracağım.
Ama şöyle şunu öldürerek.
Ben güzel silah aldım. Vur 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 vur.
Şöyle.
Hayır ablam. Oğlum beni neden öldürüyorsun?
Ne abla? Ben öldürmedim.
Karşımdan geçtin, kör değil.
Körsün çünkü ben öldürmedim seni. Abi yalandan konuşma, ben seni öldürmedim.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
üç, üçe beş gidiyoruz.
Bu arada
Evet, dörde beş gidiyoruz. dörde altı gidiyoruz hatta.
benim yerimde doğ.
Evet. Şurada.
Bu arada insanlara vurulmuyor. Vuruyor ama vuruyorum ölmüyorlar.
Ben herkesi dadaklıyorum. Ya, öldürüyorum. beşe dokuz geçiyor.
Dokuz mu onlar?
Evet.
Beş nefer öldürmüşmüş. Şunu sen.
Ya öldüm lan.
Beş nefer öldürdün mü?
Kaçıncı yerim? Dördüncü. Hadi iyi oynayabilirim.
Dördüncü mü yersin?
Evet.
Kaç insan öldürmüşsün?
Altı.
Oy güzelmiş.
İnanmazsan da bak.
Kim dedi lan? Böyle oluyor.
Evet, birinin daha.
Birini meklettim yani dövdüm. Birini de dövdüm.
Sen bu musun?
Vur.
Öldüm. Yedi. Onlar on üç. Yuh. Gel lan buraya.
Üç.
Gel lan buraya.
Lan bende de öyle gösteriyor. Harbi lan onu. Böyle ölürsün. Hay.
Hangi silahla vuruyor bu? Çok
Böyle işte.
kötü vuruyor. Arkadaşlar telefonum donuyor.
Böyle benimki ablamkinden küçük donmuyor. Bir tane kafadan vurdum kendim de öldüm ya.
Ya öldüm. Sekiz. Beşinci yere çıktım lan. Hadi dört.
Kim seni bu arada öldürüyor? Bu arada on altılar. Fark ettin mi?
Evet.
Aa, oyuna başlarken öldüm. Bu ne acımasız insanlar. Bize diyorlar ki bize oynayabilmiyor.
Geliyorum. Öldüm.
Şöyle. Öl lan, öl lan. Ya.
Bu arada arkadaşlar ben ölmüyorum.
Üçüncü yerim. Vallahi billahi inanmazsan bak.
Sen misin bu?
Hayır.
Ben birisini öldürdüm. Altı.
Kral benim. Yani benim karakterim.
Oha.
Kral benim karakterimden olmuş.
Vallahi değil.
Vallahi diyorum. Yemin de edebilirim hatta.
Yedi nefer öldürmüşüm. Yedi.
Sen öl bir.
Ee, korkuyorum.
Sen onu mu vuruyordun?
Çatışma geliyor lan. Çatışmadan korkuyorum bu arada. Ulan vuruyor beni.
Şöyle.
Beni vurma.
Öldüm. on iki, yirmi.
Bu arada arkadaşlar çok sinirlendim. Herkesi öldüreceğim. Sekiz.
Ya hayır ya.
Oha oha oha. Dokuz insan öldürdüm sen.
on iki.
On iki mi?
Evet.
Oo. Kral buldum, öldürdüm. On. Abisi kral oldu. Benim arkadaşlarım kral mıymış? Benim arkadaşlarım kral mıymış?
altı mı?
Biri önden vuruyor, biri arkadan. Bu ne?
Mümkün değil.
Ne?
Kazanmam işte, mümkün değil. on beşe yirmi dört.
Boya.
Kaçıncı?
Kaçıncı yerim bilmem ama.
Yes! Ben de varım onların içinde. Yes be! Yes! Yes! Yes!
yirmi dördü sen mi öldürdün?
Evet.
Bu arada birinci yer başkası. Sen değilsin. Sen dördüncü yersin.
Şaka şaka ben değilim. Ben değilmişim ki. Ben dördüncü yermişim. Ya of.
Ama güzelsin.
Olsun.
Bir daha oynayalım mı?
Hayır, videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar kanalımıza dediğim gibi yine abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ben yavaştan videoyu kapatayım. Bay bay, öpüyorum.